Pekala, bu Orion. 3 tane daha takım yıldızı bulursam astronomi ödevim bitecek.
Oh hey! Şu da Miltonyan yıldız kümesi.
Optiklerini kontrol et. Herkes Mintonya'nın şurada olduğunu bilir.
Aa çocuklar, dünya Mirtonyan diye bir takım yıldızı değil.
Belki siz bir başka isim veriyorsunuz. Büyük sayı gibi.
Büyük ayı Boulder.
Peki bunun gerçek adı ne oluyor?
Hey, olamaz. Bu nedir biliyor musunuz? Maine Dağı canavarının varlığının kanıtı.
Peki bu ödevini tamamlamanı sağlıyor mu?
Maine Dağı canavarı nedir?
Efsanevi bir canavar. Yani bilirsiniz koca ayak gibi.
Pek bilmiyoruz aslında.
Aa, tamam, sonra açıklarım. Şu anda adadaki herkesi bu konuda uyarmamız gerek.
Ama neden? O canlı yanlış bir şey yapmadı.
Boulder o bir canavar yani kesin, kesin kötüdür.
Benim için bu kadarı yeterli. Ah, yakaladım.
A routine patrol with four bots and stasis. You later awoke in the strangest of places. Earth was their home now, and in addition, Optimus Prime gave them this mission. Learn from the humans, serve and protect. Live in their world, earn their respect. A family of heroes will be your allies. Remain robots in the sky. Rescue bots, roll to the rescue. Heroes indeed. Rescue bots, roll to the rescue.
Ah! Vuruldum.
Aa, hayır, kokarca yapmış.
Bu kadar minik bir hayvan nasıl bu kadar pis kokuyor? <laughs> Resmen berbat.
Bir de beni düşün.
Yanımdan hiç ayırmadığım izcilik el kitabına göre kokuyu çıkarmak için domates suyu banyosu yapılmalıymış.
Bu canavarsız bir ormana ulaşana kadar bekleyebilir mi?
Evet, eve dönsek iyi olacak. Bizimkiler bu gördüğümüze inanmayacak.
İnanmıyorum.
Ama fotoğrafa baksana.
Bu baktığım bir montaj.
Biri seninle oynuyor Cody. Maine Dağı canavarı bilim kurgu şehir efsanelerinden biri.
Uzaylılar konusunda da böyle düşünüyorduk.
Durun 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 çocuklar çocuklar. Bu fotoğraf gerçek. Can kurtaran Bay Talbot'un fotoğrafı. Onu gördünüz mü? Uzaktan bir canavara benziyor.
Ben ne gördüğümü iyi biliyorum. Sen bana inanıyorsun değil mi baba?
İnandığına inanıyorum oğlum. Ama elindeki fotoğraf bu canavarın bir kamp ateşi hikayesi olmadığını kanıtlamaz. Şimdi herkes yatsa iyi olacak. Yarın kermes var, yoğun bir gün olacak. Uyurken gördüğün şeyi sakince düşünürsün.
Tamam.
Aa, evet, harika.
Baba, sandviç satışı ne zamandan beri kurtarma ekibi görevi oldu?
Vali varlığımızın daha çok müşteri çekeceğine karar verdiğinden beri.
Yeni ürünümü deneyin. Yumuşak et. Ekmek üstüne sürülen en iyi malzeme. Bedava tadın. Çok lezzetli.
Hemen dönerim baba.
Ben Huxley Prescott, Griffin Rock sandviç kermesinden canlı yayındayım ve burada...
Merhaba Bay Prescott.
Burada muhteşem bir haber yaptığımı görmüyor musun?
Evet, o yüzden bunu görmek istersiniz dedim.
Neyi? Bay Talbot'un flu bir fotoğrafını mı?
Hayır, o Maine Dağı canavarı. Dün gece gördüm.
Evet, eminim öyledir. Bak evlat, ben gerçek haberlerin peşindeyim. Doktor Green'in manyetik jet mangalı gibi.
Arka bahçedeki mangal keyfinde bir devrim. Frankie, yak bakalım.
Anlaşıldı baba. Mükemmel pişmiş hamburger köftesi hemen geliyor.
Köftenin elektromanyetik raylardaki uçuşuna bir bakın isterseniz. İçi ve dışı mükemmel pişiyor. Bilimin iyisi çok lezzetlidir.
Biraz daha fırlatmaya hazırım baba.
Bir yumuşak et hamburgeri yemek varken neden böyle sıradan sıkıcı bir hamburgerle yetineceksiniz ki?
Durun Sayın Vali, bu çok büyük bir porsiyon.
<laughs> Saçmalama. <laughs> Yumuşak etin fazlası olmaz.
Deni, o zeplini hemen boşalt. Yer ekibi düşüşe hazırlanın.
Vatandaşlar, kendi güvenliğiniz için lütfen sandviç alışverişine ara verin.
Tebrik ederim ortak.
Burns ailesi harika değil mi millet? Onları çok seviyoruz. Bu kalabalıkta çıkan acil durumda bile kurtarma planlarını başarıyla gerçekleştirdiler. <laughs> Teşekkürlerimi sunmak için
Teşekkür ederim.
1 kilo yumuşak et veriyorum. Tam bir kahraman yemeği. Ve bağış etkinliğinden sonra onu her markette raflarda bulabileceksiniz. Hadi evlat, kamera önünde bir dene bakalım.
Bunu ailemle paylaşsam iyi olacak.
Bay Huxley, canavar fotoğrafım ne olacak? Aa, merhaba Bay Talbot.
Bu akşam herkesin inanacağı canavar kanıtını bulacağız.
Mükemmel. Bir delil arama macerası.
Umarım fazlası olur. O canavarla görülecek bir hesabım var. Onun yüzünden kokuyorum.
Belki onunla iletişim kurmayı denemeliyiz.
Dişleri ve pençeleri pek dost canlısı görünmedi Boulder.
Ah.
Graham, sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii. Evet, biraz ara verebilirim.
Bir şey korkunç görünüyorsa, korkunç olduğu anlamına mı gelir?
<laughs> Onun hakkında bilgi toplamadan bilemezsin. Birçok durumda insanlar anlamadığı şeylerden korkar. <laughs> Örneğin şu anda ben kuantum mekaniği ödevimden bayağı korkuyorum. <laughs>
O konuda sana yardımcı olabilirim. Küçük bir araştırma gezisine gidip geliyorum. Sağ ol Graham.
Her zaman yanındayım dostum.
Hadi canavar, göster kendini.
Tabii canın istiyorsa canavarcık.
Canavarcık mı?
Ona isim takarsak daha az canavar gibi görünür diye düşündüm.
Sen canavardan ne anlarsın ki? Ona isim taktın diye seni bacağından yakalamayacak mı?
Belki canavarcık farklıdır. Cody, biraz bilgi versene.
Maine Dağı canavarı anakarada ilk kez 1800'lü yıllarda görülmüş. Raporlara göre 2,5 metre boyunda veya 5 metre ve göğsünde beyaz bir yele var galiba, yani yele yok.
Bu tanık ifadeleri çok güvenilmez oluyor. O yüzden bir şef bu canlının varlığına inanmakta zorlanıyor.
Şimdiye kadar canavarcığın gerçek olduğuna dair somut bir kanıt bulunamadı da ondan.
Şu ana kadar.
Gidip canavarcıkla tanışalım.
Harika, gerçek olduğunu biliyordum.
Anlamıyorum. Neden canavarcık eski bir binaya saldırıyor?
Çünkü canavarlar hep kötüdür.
Konserve fabrikasına gidiyor.
İçeri izinsiz girmek, başkasının mülküne zarar vermek. Ve güvenlik kurallarına özen göstermemek. Sanırım ben Blaze'in yanındayım Boulder. Canavarcık kötü.
Veya belki de bir şey arıyor.
Ha!
Dur! Ona zarar verme.
Ben onun peşine düşeceğim.
Lütfen dur. Bina çökmek üzere.
Rescue botlar, motorları çalıştırın.
Motorları çalıştırın.
Harikaydınız çocuklar. Babam artık bunun gerçek olmadığını söyleyemez. Fotoğrafları görünce o bize... Aa, kanıtlarım.
Belki başka kanıtlarımız vardır.
Islak canavar tüyü. Bu canavarcıktan kopmuş olmalı.
Heatwave'den bile kötü kokuyor. Ama öyle.
Bana hala tuhaf geliyor. Canavarcık neden buraya gelsin?
Kim bilir? Canavarların hareketleri tahmin edilemez.
Bu müthiş bir hikaye Cody. Ama gece yarısı maceranı onayladığımı söyleyemem. Graham, eski konserve fabrikasını inceleyip yapının güvenliğini kontrol etmeliyiz.
Baksanıza, elimde bir canavar tüyü tutuyorum.
Hiç sanmıyorum Cody. Bu tüy organik bile değil. Bu sahte.
Tıpkı birinin hikayesi gibi.
Fabrikadaki hasar canavarı gördüğümüzü kanıtlamıyor mu?
Bir şey gördün oğlum. Ama bir ayıdan kostümlü bir insana kadar her şey olabilir.
Siz gördüğümüze inanıyorsunuz değil mi?
O şey her neyse iyi dövüşüyordu.
Çoğu efsanevi canavarın birer hayal ürünü olduğu gerçek. Kurt adam, koca ayak, devler, ejderhalar. Var olduklarına dair somut deliller yok.
Tabii ki gerçekler. Onların hepsini filmlerde gördüm.
Sen özel efektler gördün Blades. O canavarlar sadece bilgisayarla üretilmiş görüntülerdi.
Ama...
Henüz kapsamlı bir analiz yapacak kadar veri setine sahip değiliz değil mi Graham?
Ha? Evet.
Ah, abi bu şeyi nasıl yiyorsun sen?
Ah, gece ödev yapmak için sabahladım ve yiyecek başka bir şey yoktu. Önceleri tadı çok hoşuna gitmiyor. Sonra alışıyorsun.
Olabilir ama berbat kokuyor.
Şef, soyuldum. Dün gece biri özel depoma girip bütün yumuşak et konservelerimi çalmış.
<laughs> Umarım bir tanığın vardır Graham. O şeyi yiyecek başka biri olamaz.
Hey, <laughs> affedersiniz.
Hey, burası tamamen temizlenmiş. Hiç toz kalmamış.
O hırsızın yakalanıp zincire vurulmasını istiyorum.
Zincire vurma olayı eskilerde kaldı Vali Bey.
Baba bak.
Yumuşak etim. <laughs> Bu konserve boş.
Bak bir sürü var.
Anlaşılan hırsızımız yerken kaçmış. Robotlarınıza dönün ekip. Bir ipucumuz var.
Zincire şef. Zincire.
Konserve izi burada sona eriyor. Evde mi?
Hırsızın yumuşak etleri burada bitirmesi tesadüf olabilir ama ben tesadüflerden hoşlanmam.
Evet, bildiğimiz kadarıyla hırsız şu anda içeride olabilir.
Bakalım güvenlik kameraları dün gece bir şey kaydetmiş mi?
Bu da neydi?
Dostum,
kardeşim, kardeşim.
Ama... Ha?
Cody geri çekil.
Bu bilgisayar efekti ise çok başarılı yapılmış.
Bu nasıl olabilir?
Peşinden gitmeliyiz. Eğer onu bir başkası bulursa baba.
Ekip hemen arama başlatın. Danny, Blaze havadan tarayın.
Endişe etme şef, o şeyi bulacağız.
Şey mi? Heatwave. Orada Graham'den söz ediyoruz.
Graham veya değil, o şeyi birine zarar vermeden durdurmamız gerekiyor. Hem de hemen.
Nereye gidiyoruz baba?
Tabii ki Graham'ın kimlik tasmasını çıkarmaya.
Hayır. Bazı yanıtlar bulmaya.
Ben Huxley Prescott. Tekrar canavar takibi programındayız. Korkmuş Griffin Rock sakinleri adanın her noktasından Maine Dağı canavarını gördükleri ihbarında bulunuyor.
Aa, tabii. Şimdi Huxley canavarlara inanıyor.
Neyse ki cesur vatandaşlar o yaratık için bir tuzak hazırlıyor.
Graham'ı onlardan önce bulmalıyız. Korkmuş insanlar tehlikeli şeyler yapar. Doktor, bu logoyu hiç gördün mü? Graham değişmeden önce bu konservenin içindekini yiyordu.
Fofo. Ama onu nereden buldun ki?
Baba, foto nedir?
Süresiz yemek. Son kullanma tarihi olmadığı için adı işte buydu. Başarısız bir üründü. Ben çömez bir bilimciyken rafa kaldırıldı. Fofo araştırmaları ultraviyole ışınlar, yani güneş olmadığı zamanlar etin tuhaf davranışlar sergilediğini gösterdi bize.
Tuhaf mı? Bu ne demek oluyor?
Bilim dilinde az önce ne olduğuna dair bir fikrimiz yok ama bayağı kötüdür demek oluyor.
Yani Fofo abimi korkunç bir canavara dönüştürdüğü kadar kötü mü?
Biraz daha fırlatmaya hazırım baba. Kulağa doğru geliyor.
Aslında kullanılmayan fofolar 16 numaralı sığınağa götürülmüştü, biliyor musunuz?
16 mı? Ama orası valinin malikanesinin yanında.
Eski foto kutularını bulup sihirli et diye satmış olmalı. İğrenç.
Ama bir girişimcilik başarısı. Bu ürün kendini satıyor. Fofo yiyen insan ondan hep daha fazla istiyor.
O yüzden canavarcık fabrikaya gitmişti. Valinin stoğunu yedikten sonra başka fofo konservesi arıyordu.
Şimdi bulabileceği tek yer...
Sakın söyleme.
Unutulması gerekenler rafında.
Oh, bir kere de unutulması gerekenler unutulamaz mı yani?
Korkarım ama Griffin Rock bilimsel başarısızlıklarını tasniflemede çok detaycıdır.
Tüm birimler ilham salonunda toplansın.
Hemen geliyoruz.
Yola çıktık bile.
En kısa sürede geleceğim. Ama önce bir yere uğramam lazım.
Hala anlayamadığım bir şey var. Canavarı valinin Graham'a o sihirli eti vermesinden bir gece önce gördük.
Baba, Graham'ı gördüm. Sen haklıydın. Salona güney yönünden yaklaşıyor.
Olumsuz. Şu anda Graham'ı izliyoruz ancak kuzey yönünden geliyor.
İki canavar. Sandviç satışında vali kendi sihirli etinden yiyip duruyordu ve bulduğum sahte kıllar.
Valinin peruğuydu. Vali Laski diğer canavar.
Rescue botlar kurtarmaya hazır.
Şef, bu canavarları hemen durdurmalısınız. Patlayıcı malzemelere çok yaklaşıyorlar çünkü.
Yani o nitrogliserini daha güvenli bir yere taşımalıyız.
Çekil yolumdan Boulder. Doktor canavarları durdurun dedi.
Hayır, onlar canavar değil. Biri vali ve diğeri Graham. Artık bu işi benim yolumdan halledelim. Gidip ortağımla konuşacağım. Graham! Graham! Hey dostum, ev ödevine yardım etmemi istemiştin, hatırladın mı? Anlamamıştın. Ve şimdi sana ne olduğunu anlamıyorsun. Korkuyorsun ve bunda da yardım edebilirim. Çok güzel ama önce şu sandıktan uzaklaşmalısın. İçi patlayıcıyla dolu. Yaklaşmayın. Onları korkutursunuz.
Karşı koymayın Sayın Vali. Veya koyun ama lütfen ısırmak yok.
Sen hep destek olmuştun dostum.
Sanırım canavar olmayı hatırlamadığıma seviniyorum. Peki ama tekrar dönüşürsem?
Aa, dönüşeceksin. Ay yükseldiğinde içinde fofo olduğu sürece.
Endişelenme. Tedavisini buldum. Ama bana sorarsan o yaratığa dönüşmekten daha kötü.
Bu sentetik gıdaya karşı taze sebze yüklemeliyiz. Çiğ brokoli, ıspanak ve lahana.
Küçük bir rica.
Tuz mu?
Hayır, bir şapka.
Ah. Affedersin, seni kesecektim Graham. Üzerine alınma.
<laughs> Önemli değil. Zaten canavara benziyordum.
Evet, ben de kokarca gibi kokuyorum. Ama kokarca değilim.
Acaba başka korku filmi yaratıkları da var mı? Çünkü eğer zombi ucube patates saldırırsa ben hemen kaçarım.
Pekala, bu kadar. Işıklar 8'de sönecek ve televizyon yasak.
Peki ya pembe diziler, müzikal komedi, reklamlar?
Orada bir yerdesin biliyorum canavarcık. Ve bir gün seni bulacağım.